Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Tekrardan son yerdeyiz tekrardan. Şunlardan toplayalım.
Zero seven expected
Şu şekilde şunları giyelim. İnşallah hala artık bitireceğiz oyunu.
Zero seven, Roger nine, I do electric on the uh, radar.
Son yer çok kafa karıştırıcı olmuş.
It's uh, twelve o'clock, three miles now.
Onu yapımcılarına söyleyeyim, birazcık kafa karıştırıcı olmuş yani.
Roger, we're in the blue, uh, no tower.
Şu haritaya bir bakmak istiyorum. Şimdi biz Camp üçteyiz. Çok kısa bir var harita. İkinci, ikinci kamptan bile, ikinci kamptan, üçüncü kamptan giden yoldan bile kısa bir yol var. Şimdi ama bu yolun labirent kısmı var biraz. O bir tık zormuş. Onu da inşallah geçeceğiz. Şimdi hop, daha önceki videoda zaten Bedroom Glass'ı direkt burada mı? Allah Allah. Bedroom Glass'ı direkt <clears throat> burası. Ya buraya geçtik mi oyun bitiyor. Yani birazcık dikkat ve atlayarak burayı rahatlıkla geçebiliriz. Mesela buradan buraya dikkatli bir şekilde atlar.